Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün e, kupa kasacağız. Bayağıdır kupa kasmıyordum. Kupa kasabileceğiz mi? Evet, ilk rakibimizi bulduk yalnız. Ee, ben şu şeyi yani sessize almadım telefonu. Yani öyle rahatsız moda açmayınca açmayınca mesaj geliyor. Güzel varil elimizde. Burada çok garip yani. Varil neden elimde? Adam fıçı attı ve benim elimde varil vardı. Çok garip. Bu, bu maçta bir sorun olacak arkadaşlar. Galiba şimdi ne yapabiliriz? Şey gelebilir belki, şöyle bir bekleyelim. Prenses. İşte boş ver. Prenses gelir belki diye bekliyorum ama gelmeyecekler. Bu adam yani fıçı attı diye logbait diyemeyiz. Çünkü aynen öyle mesela gördüğünüz gibi. Adam yani şimdi logbait'te cadı var mı hani? Bana söyleyin bunu. Var mı? Yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi ejderhayı şöyle köşeden bırakacağım. Güzel. Cadıya bak. Bak Valkür attı gene. Şu Valkür vallahi artık şey olacak yani. Rüyalarıma girecek ya. Ya bak ölmüyor. Hasarı desen yüksek. Şey hem evrim hem iksir olduğu için. Bak son anda çakma attı öyle. Yalnız e, deste çevirsek mi? Adamın destesi döndü mü ki? Adamın destesi döndü. Şöyle döndürelim desteği. Onu dö dövecek büyük ihtimalle onu zaten. Öldürtmezse zehir basar. Çünkü oraya zehir gerektirecek bir şey atar. Ki atmadı bir şey. Zehir bassak mı ya? Çok mu ayıp olur? Şöyle bir şövalye de bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Ama zehir bırakılmaz, bırakılmaz da aga. Yapacak bir şey yok. Buna da zehir bırakamam çünkü iksirim yok doğru düzgün. Şimdi ee, kafesli adamın hangi kartını içeriye alabiliriz? Birazcık düşünüyorum düşünüyorum ama şu an en mantıklısı cadı olarak gözüküyor arkadaşlar. Bayağı geri yattı. Şöyle geriden asalım. Aynen çok güzel. Burada mezarlık basmayacağım. Aynen çok güzel oldu. Şimdi arkadan bütün gücümüzle geliyoruz arkadaşlar. Ve adam bunu savunamayacak. İzleyin. Koy koy sen onları koy. Şöyle bir tane şövalye. Alev top attı. Tamam. Ee, şöyle ortadan bir yavru şuraya bir de mezarlıkla gireceğim artık. Yalnız evrim Valkür yok demiş şu an ya. İnşallah. Evrim, evrimi varsa evrimli Valkür vardır şu an. Yok, çok güzel. Şöyle cadıyla beraber zehir bırakacağım. Şöyle goblin kafesi de bırakalım. Çok güzel. Goblin kafesi güzel denk geldi. Şöyle birazcık sağlı attığı için güzel tutturdum. Biraz geç kaldım ama olsun yine de. Yalnız nasıl savundu bu adam onu? İskelet ordusu sayesinde değil mi? Oraya top bastı adam. Şimdi adamın iskelet ordusu olmasaydı savunamayacaktı. Bu sefer elinde evrimli e, Valkyrie de yok.
O yandan iyiyiz. on beş seviye buna tek atamıyor ya. Şöyle bir zehri bırakacağım. Prenses atacak çünkü oraya büyük ihtimalle. Atmamayı tercih etti. Sen bilirsin. Bayağı geriye attı. Bir garip bir yere attı. Niye nereye attın sen ya? Oğlum yetiş diyecektim. İyi bak. Yani. Bak bir de çarpma basıyor şimdi. Buradan atağa çıkmalı mıyız? Çıkmalı mıyız? Kesinlikle çıkmalıyız ya. Mezarlık artı zehir yapacağız. Yapmak yapacak bir şeyimiz yok. Alev topu da çıkarttı salak gibi. Alev topu ne işine yarayacak bilmiyorum ama zehir bırakacağım ya oraya. Atmasaydı keşke. Olsun, şövalye cadıyı öldürdü. O çok iyi oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle bir büyücüsü bırakacağım arkadan. Neden arkadan sorgulamayın olsun. Allah. Yalnız kaçırdık şeyi ya. Çok kötü oldu ya. Güzel. Çok fena değil şu ana kadar. Şuraya zehri bırakacağım arkadaşlar. Prensesle uğraşılmaz. Yalnız bu maç gitti ya. Çok kötü şey yaptık. O nasıl bir şey? Ya niye fışkırttın ki sen? Burada girsek ne olur? Mani gireceğiz affedersin ama yani. Burada girmeyeceğim. Şöyle bir zehir bırakacağım. Şeyle beraber, prensesle beraber cadı uyusun diye. Buz büyücüsü bırakacağım. Güzel. Elimi çevirmek için adam güzel bahaneler biliyor bana. Yani burada da girdiğimde artık savunabiliyorsa çok kötü şeyler söyleyeceğim yani. Tamam güzel, artık savunamayacak yani, gitti biraz. Lan nasıl? Yavrucular niye bir anda döndü? Lan yavrucular niye bir anda Valkyrie döndü? Ne oldu orada? Yavru ejderha kuleye vururken neden Valkyrie döndü? Cadıya mı vuruyordu o arada? Allah'ım yarabbim ya. Ya nasıl böyle olabilir ya? Ah, hiçbir şey bulamıyorum ya. Oğlum önünde kule var. Sen nereye bakıyorsun ya? İyi bak kafir geldi kesin karşıya ya. Şimdi affedersiniz ama ya. İksir golem basacak şimdi önüne. Hemen kafesi bekledim. Kesinlikle basar yani bu arada. Basmayacak mı? Arkadan bastı. Daha da büyük sıkıntı. Kule onu görüyor, güzel. Ben ne yapayım şimdi aga? Şöyle bir bir bırakayım ben. Bak bir de arkadan şifacı. Bak bir de oklar atıyor. Buz büyüsü niye ok bırakıyorsun oğlum sen ya? Şöyle kafes bırakacağım. Arkadakini indirelim arkadaşlar yavru ejderhayı. Şöyle attığımızda gece cadısını indirecektir. Yani gece cadısını da maşallah. Şöyle bir varil bırakırsak çok güzel olur. Şimdi buradan geleceğim atağı tutamaması lazım mesela. Değil mi? Değil mi? Ananı tövbe estağfirullah. Niye evrimin var senin ya böyle?
Neyse yine de çok iyi vurduk. Şimdi önüne iksir golem gelecektir aynen. Şöyle basalım. Bir de kafes bırakalım şöyle. Böyle attık sen de bir. Elektro. Burada ne yapacağım hiçbir fikrim yok burada. Varil bıraksam şöyle. Vurduğumuz hasarı yedik anasını satayım. Şöyle şövalye bıraksak. Çok agresif olacağı için mezarlık basmayacağım. Yavru ejderha bırakacağım ortada. Anasını satayım. Bu adam ne oynuyor böyle ya? Yalnız barbarlar da attı. Oo, iksiri kökledi. Hepsi de hayatta. Bitti maç. Bitti yani. Bir şey olması lazım. Buradan savunamaması lazım. Okları var ama yine de alır kuleyi. Mezarlık da alır. Yavru ejderha da alır aynen. Şimdi defansı nasıl yapacağız? Eğer ki adam geriden çıkmaya başlarsa kesinlikle kesin ama kesinlikle biz de burada sağ tarafa doğru atacağım. Heh, tamamdır. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Varil elimizde olması lazım. Buz büyücü de elimizde olması lazım. Yalnız elektrojlara baktı mı o? Elimi çevirdi mi? Hiç bilmiyorum. Çok sıkıntı olacak. Yani şuraya bir zehir bırakacağım. O şerefsiz cambazsız bassamaz. Bak ya cambaz. Şöyle bir varil daha. Kule takası gitsek nasıl olur? Hemen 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 kule takası. Savunmamızın ihtimali yok orada çünkü. Zehir de bırakalım hemen. Aa varmış burada. Yok muymuş var mıymış anlamadım. Oklar attı oraya. Şöyle soldan bir tane de yavrucular bırakalım. Liste çeviriyorum. Neyse elektrojlar bastı bakalım. Evet, tamam şövalye gidip kuleyi yok eder ki. Şöyle goblin kafesi bırakacağım. Ortadan barbarlar aynen geldi. Yüksek ihtimalle atacaktı yani bu adamdan ne beklenir ki var. Şöyle bir varil bırakalım. Şöyle elektrojlara yavrucular bırakalım. Sonra arkadaşlar şöyle bir hareket yapacağım. Bu adam ne yapıyor böyle ya? Allah'a şükür. Öldü. Kuleyi aldılar sonunda yani. Bir saattir burada kuleyi almalarını bekliyorum.